Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün moralim bozuk. Hiç olmayacak, hiç aklıma gelmeyecek bir şey yaptım. Geçen gün şöyle bir hayvanlara bakayım dedim. Sonra akşam vakti aşağıya kümese koydum. Hayvanların da yerlerini değiştirmiştim. Ee, en böyle beğendiğim e, kilo olarak, yetenek olarak güzel bulduklarımı neyse aşağıya aldım, kapalı alan daha iyi olur diye. Akşam karanlığında telefonun ışığı da yanmıyor. Telefonun şarjı bitmiş. Boş diye düşündüğüm kümese koymuşum Haziran yavrusunu. Yani sabah babam burada şu anda. Sabah babam görmüş. Ee, almış ama olan oldu. Yani o kadar canım sıkıldı ki. Bir yandan bugün çıkım zamanı, civcivler çıkıyor. Şubat'la ikisi aynı kümese denk gelmiş. Bolu grubundan. Tabii Şubat ağır. Yani ona göre ağır. iki bin beş yüz civarı. Diğeri Haziran bir dokuz yüzde en son. Ee, üst gaga gitmiş. Mayası kalmış. Yıpranmış hayvan. Bakalım şimdi eve aldım. Ee, sıcak kalorifer peteğin yanına koydum. Ee, inşallah toparlar. Yani böyle bir şey oldu mu insanda var ya hiçbir şey yapası gelmiyor. Hani bir de benden kaynaklı bir durum oldu. O zaten çok can sıkıcı. Keyfim yok yani. Bayağı bir canım sıkıldı. Hayvanlar böyle. Ee, tavuklar. Tavuklar da aslında dışarı salmasak daha iyi ama babam da salıyor. Ee, onlarda da bazılarında hafif bir hıkırtı var. Şöyle sularını kapattım. Ee, ilaçlı su verdim. Ne bileyim bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir aksilik oluyor. Beyazı da kaybettik. Belliydi zaten gidişat da. Ne yapsam tedaviye yanıt vermedi. Ee, üç dört günde hayvan bayağı bir kötüleşti. Sonuç olarak artık beyazımız yok. Yavruları var. Yavrularından da en beğendiklerimizden bir tanesi öyle oldu. Yani bilmiyorum ya, bu iş başlı başına birçok zorluk içeriyor zaten de. Şöyle birkaç horozda bakalım, geçelim. Çok uzun bir video değil, olmayacak bu. Pek de keyfim yok. Evet, bir tanesi burada. Yerleri değiştirdim. Şu Mart burada arkadaşlar.
Şurada bir tane mart var. Şöyle hızlıca geçelim. Şuradaki burada duran Haziran vardı. Ona bir baktım arkadaşlar. Yani maşallah çok beğendim. Onu buraya aldım kapalı yere. Bunu buraya aldım. Bu da güzel. Şurası kum bölmesi zaten. Ballımız burada. Onun yanına ferik attım. Azıcık hayvan rahatlasın diye. Bollu horozumuz burada. Bir sıkıntı yok. Çok şükür. Yani bilmiyorum işte, oluyor bu böyle şeyler. Yani ihmal diyeceğim. İhmal de değil. Ne bileyim artık aptallık mı dersiniz, ne dersiniz bilemem. Böyle bir şey oldu. Olmasaydı keşke ama oldu. Şimdi hayvana bakacağım. Akşamları gelirim. Babam yapamaz. Biraz şırıngayla beslerim Haziran'ı. Diğerinde bir şey yok. Şubat'ta bir şey yok. Onun bir iki tırnağı uç bölgeden kırılmış. Başka bir sıkıntı yok. Ee, ama Haziran tabii ki çok ezilmiş. Burada da bu var arkadaşlar. Ee, gaga için bu tırnak bakım, besleyici, sertleştirici e, malzemeler var. Onlardan bir tane alıp kullanmayı düşünüyorum. Şurada da gel bakalım, gel oğlum gel. Burada da bir tane martımız. Geç gelişen martımız iki sekiz yüz oldu. Böyle arkadaşlar. Civcivlerimiz çıktı. Yani on beşte on dört çıktı. Bir tanesi baktım çıkmıyor. Ben çıkardım. Dikkatlice. Nasibi varsa yaşar. Bu da burada arkadaşlar. Maşallah çok güzel bir hayvanımız. Renk güzeli. Evet, şurada bir hayvanımız. Çok göstermeye gerek yok. Ee, bu zaten şeyle tutan Haziran'la. Şunu çok arkadaşlar maşallah eksik etmeyelim. Yani bilmiyorum ya, hep de insanın en sevdiklerinin başına bir şey geliyor ya bu işlerde. Her zaman böyledir zaten. İlk grubumuz burada arkadaşlar. Bir haftalık oldular. Çok da uzun uzun çekmek istemiyorum. İkinci grup burada. Ee, çıktılar. on dört tane çıktı on beşte. Bir tanesini ben çıkardım. Az önce söylemiştim. Ee, bugün burada kalsınlar. İyice kurusunlar. Bir sonraki gün buraya alacağız. İlk grupta iki tane kaybımız olmuştu. Ondan ders çıkardık. Şöyle arkadaşlar, ben lambayı hatta şimdiden yaktım. Zeminde ısıtsın diye ısıtıcı lambayı.
Hazır. Hazırlığımızı yaptık. Bakalım. Burada o işte sıkıntı yaşayan Haziran'ın kardeşi. Maşallah. Bunlar zaten onunla bir tutmuşlardı. Ee, hatırlarsanız kapattık. Toparladık. Olay da burada gerçekleşti. Şu kümeste. Tabii ki kümes temizledim. Burada da Nisanlardan bir tanesi. Şu yukarıdaki Haziran'ı da buraya aldım. Buna baktım arkadaşlar. Maşallah. Yani tahmin ettiğimiz gibi beş dakika baktım. beş dakika üzerinden konuşuyorum. Ee, güzel görünüyor. Hem seri hem güzel böyle taşın tırnağını kullanan bir hayvan olacağı benziyor. Evet. Böyle işte. Oluyor böyle şeyler. Tabii ki insanın tüm neşesi kaçıyor. Keyfi kaçıyor. Bir yandan seviniyoruz. Ee, civcivler çıkıyor. E bir yandan da böyle bir şey yaşıyoruz. Hayvanlar da durgun. Hasta olmuşlar. İlacını verdik. İnşallah iyi olurlar. Kar yiyorlar arkadaşlar. Sürekli kar yiyorlar. E, aşırı kar yemekten de oldu. Hasta olduklarını düşünüyorum. Tavukların, dışarıdakilerin. Horozlarda bir şey yok. Böyle bir hastalık falan yok. Çok şükür iyiler. Beyazı saymazsak başka bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar. Yani olacak oluyor. Elden gelen bir şey yok. Dikkat edeceğiz elimizden geldiğince. İnşallah bundan sonra böyle bir şey yaşanmaz diyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de videoyu uzatmıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir süre e, video paylaşmayabilirim. Bakalım şöyle bir işler yoluna girsin. Biraz neşem yerine gelsin. Ondan sonra bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.